Ben de bir şey söyleyeyim. Bu Maliye Bakanlığı, bu hükümet, eskiler bilirler, nereden bulsun buldun diye bir bizim yasamız vardı. Onu kaldırdıktan sonra vergi toplaması hayal. Yalova'da bile nereden buldunlar? İlk başladığımız zaman bir sürü kişi incelemeye girdi. Öyle değil mi Üstad? Onun için kimse kimseye hikaye anlatmasın. Tefecilik kurumunun yetiştirdiği Mehmet Şimşek tefecilikten başka bir şey anlamaz. Onu da nereden biliyorum? Benim hanımın amcasının oğlu da ondan birlikte İngiltere'de çalıştı. Ama Türkiye'ye geldi şu anda o da. 2022'de bıraktı orayı, Türkiye'ye geldi. Bir yerde öğretim üyesi oldu. Şimdi 7. maddeye geçiyoruz. Yönetim... Efendim?
Özür dilerim, araya girdim. Genel Başkanımızın başkanına bir
Ha, pardon, buyurun.
Plaket törenimize
takdimi olacak.
Genel Başkan'ın şube başkanımıza bir plaket takdimi olacak. Onu töreni gerçekleştirelim.
Şöyle. Ben sen de gel. Başkanım çalışma zamanı
Orhan Özkan'ı da al. Orhan Özkan alamazsın sen. Seni de alması lazım benden Murat'ın.
Başta el arıyor, el Ali. Ali arıyor.
Özkan?
Yok, kapattı.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun başkanım. Evet, 7. maddeye geçiyorum. Yönetim Kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar ve denetleme kurulu raporlarının ayrı ayrı okunması. Buyurun. Okuyacak arkadaş.
Yönetim.
Zinet, sen mi okuyacaksın?
Ben okuyacakmışım Ömer abi.
Buyurun.
Yaşlandık Ömer abi, gözlüksüz okuyamıyoruz. Oturduğum yerden mi okuyayım?
Daha dünkü çocuk sen.
Size oylamayı sonra okumayın.
Okumadan geçebilirsiniz.
Okumadan geçebilirsiniz.
Başkanım, bir önergeleri verip okumadan geçebiliriz isterseniz.
Oylamayı
Yani şeyse zorunluysa.
O gelen arkadaşlar okunmadan geçebilme şansınız var mı?
Var.
O zaman oylarınıza sunuyorum. Okunmuş kabul edelim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok güzel okudun Zinet.
8. madde
Çok güzel okurum.
Ağzına sağlık.
Yönetim Kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar ve denetim kurulu raporunun ayrı ayrı görüşülmesi.
Ama denetim kurulunun okunması lazım. Denetim kurulu raporunun okunması lazım.
Başkanım,
Denetim kurulu raporu.
Efendim?
denetim kurulu raporunun okunması.
Denetim kurulu raporunu okuyun o zaman.
Okuyacak.
Çıkmışken okuyayım, raporu alayım bari.
Seni oradan boş çıkarmam yani, okutacağım şey.
Kimdeydi denetim raporu?
Doğru sen al.
Değil mi?
Ya karar verin ne olacak?
Yok yok, denetim kurulunun okunması gerekiyor ya.
Denetim kurulu.
Tamam.
Onun dışında diğerlerinin
Denetçiler kimmiş ya?
Buyurun.
Neşet.
Öncelikle genel merkez yöneticilerim hoş geldiniz. Değerli yöneticilerim, hepiniz hoş geldiniz.
Neşet nereye kaçıyor ya?
Gözlüksüz okuyamıyoruz.
Yakalayın onu.
Mali müşavirler 2021, 21, 24 dönemi Denetleme Kurulu raporu. Yalova Şubemizin yönetim kurulu faaliyet ve çalışmalarını ekteki mevcutta dahilinde incelendi. Derneğimiz defteri ve evraklarının usulüne uygun tutulduğu görüldü. 2021-24 faaliyet dönemine ait herhangi bir usulsüzlüğe rastlanmadı. İlla bir şey.
Yönetim kurulu üyelerine sok, oku bakayım. Kimmiş denetim kurulu üyeleri?
Kimler yapmış?
Aytekin Aktaş, Neşet Saday, Akın Bayraktaroğlu.
Teşekkür ediyoruz.
İbrasını sonra yapıyorum.
Neşet zaten kaçtı.
Neşet gel Neşet. Divan seni çağırıyor.
Neşet nereye kaçtı Neşet?
Neşet raporunu kendin okusaydın ya Neşet.
Divan seni çağırıyor.
Sesi yokmuş, yumurta içmemiş.
Sigara içmeye mi gitti?
Akşam saat.
8. madde Yönetim Kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar ve denetim kurulu raporunun ayrı ayrı görüşülmesini okuduk.
Soyadım yanlış yazmışlar.
Oyla
Görüşmeyi açıyorum. Söz almak isteyen var mı bunlarla ilgili? Yok. 9. madde Yönetim ve denetim kurullarının ayrı ayrı yönetim kurulunun ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetleme kurulunun ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Yok şey.
Yeni dönem için üye giriş ve üyelik aidatlarının belirlenmesi hususunun görüşülmesi ve onaylanması. Bununla ilgili bir çalışma yapıldı mı acaba?
200 lira diye düşündüm. Tahminim için. Giriş aidatı 100 lira.
Giriş aidatı.
Giriş aidatı 100 lira. Yıllık da normal 200 lira.
Bir söyler misin? Neşet ibra edilmedin ona göre ha.
Değerli Hazirun,
Hazırlıklı ol, hazırlıklı ol.
önümüzdeki dönemde yıllık üye giriş aidatlarımızın 100 TL olmasına, yıllık üye ücretlerimizin de 200 TL olmasıyla ilgili görüşlerinizi sunarız.
200 mü 240 mı?
Kabul edenler kabul edilmiştir.
240 olsun ya.
Yeni çalışma dönemi bütçesinin okunması, görüşülmesi ve onaylanması. Bütçe hazır mı?
Söyle istersen.
10 lira.
Okulda kabul edebiliriz bunu.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Okumuş kadar oldun kardeşim.
Seçimlerde kullanılacak oy pusulalarının şeklinin görüşülmesi ve onaylanması.
Kabul onaylanır.
Seçime katılacak adayların listelerinin divan kuruluna bildirilmesi. Yönetim Kurulu asil üyeleri: Mehmet Tufan Kazıcı, Zinet Dinçer, İbrahim Akyıl, Özkan Yalçın, Kenan Çetinbağ, Ayla Üvez, Erdi Turna, yedek üyeler: Sinan Gür, Fatma Eda Ürün, Serap Sencan, Erol Arabacı, Ali Alışık, Zeynep Hatice Ühülman, Mustafa Sünker.
Senin sağlık.
Mustafa Sünker aday da niye gelmiyor yani? Uyuyordur evde şimdi. Denetleme Kurulu: Kenan Karabağ, Neşet Saday, Akın Bayraktaroğlu, yedek üyeler: Fatih Çakalasman, Nermin Yıldız Topaloğlu, Arif Efe, Onur Kurulu üyeleri: Bülent Kiyas, Uğur Çakır, Ömer Üstün, yedek üyeler: Nuran Uzun Turan, Aytekin Aktaş, Nazif Aslı Yüksek, Genel Merkez Delegeleri: Zinet Dinçer, Gökmen Togay, yedekleri de İbrahim Akyıl'da Kenan Çetinbağ. Bu listeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler tek liste olduğu için kabul edilmiştir.
Belediye durumu nasıl?